Hepiniz hoş geldiniz. Bugün üç soruda bir konu video serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dersimiz matematik ve konumuz ise bölük kavramı olacak. Hadi videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. İlk sorumuz. Ne diyor bize soruda? Yukarıda okunuşu verilen sayının binler ve birler bölüğü hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor, değil mi? Evet, okunuşu verilmiş. Neymiş bu sayım? yedi yüz yirmi altı bin üç yüz seksen iki. Hadi birlikte bu sayıyı yazalım. yedi yüz yirmi altı bin üç yüz seksen iki. Evet, ben ne yapıyordum? Bölüklerime bakarken ilk önce ben sağdan başlayarak ilk üç basamağım benim neydi? Birler bölüğüydü. Evet, diğer basamaklarım da neydi benim? Binler bölüğüydü, değil mi? Evet, ne yapmıştık biz burada bunu anlatırken? Bir vagon yapmıştık, değil mi? Neydi bizim? Birler vagonumuz ve binler vagonumuz var, değil mi? Buradaki vagona benim üç basamağım sığabiliyordu. Diğer binler bölüğü vagonuma ise üç basamağım sığabiliyordu, değil mi? Hadi o zaman bakalım benim birler bölümde ne olacakmış? üç yüz seksen iki olacakmış. Birler bölümde üç yüz seksen iki olan sayılarıma bakıyorum. Burada var ve burada var. O zaman benim cevabım A veya C olacak, değil mi? Evet, bakalım binler bölümleri kaç olacakmış? yedi yüz yirmi altı olacakmış. Bakıyorum A'da üç yüz yirmi altı var. Değil, demek ki A değilmiş. E, C'ye baktım. C ise benim doğru cevabım olacak. Neymiş benim doğru cevabım? C olacakmış. yedi yüz yirmi altı bin üç yüz seksen iki, yedi yüz yirmi altı binler bölüğünde, üç yüz seksen iki ise birler bölüğünde olacak. Hadi o zaman diğer sorumuza geçelim. Bu sorumuzda ne diyor bize? Yukarıda bize sayılar vermiş. Diyor ki bu sayıları kullanarak yazabileceğimiz binler bölüğü tek sayılardan, birler bölüğü ise çift sayılardan olan en büyük ve en küçük sayı. E, bize altı tane sayı vermiş ve bizden bir sayı oluşturmamızı istemiş. Bu sayıda ne olacakmış? Binler bölüğü tek sayı olacakmış. Birler bölüğü ise çift sayı olacakmış. E ben ne yapıyordum burada? Binler bölüm tek sayı olacakmış. Birler bölüm çift. O zaman ben şuraya yazıyorum. Binler bölüğü Birler bölüğü. Evet, ben burada ne yapacağım? Kendim sayılar oluşturacağım değil mi? E, o zaman yazabileceğim ben en büyük ve en küçük sayılar istemiş benden. Öncelikle en büyük sayı yazalım. Neydi? Binler bölüm tek sayılardan. E, ben en büyük sayıyı yazmak istediğimde ne yapıyordum? En sola, yani en büyük basamak olan buradaki yüz binler basamağına en büyük tek sayımı yazıyorum. Benim tek sayılarım nelerdi? Neydi benim tek sayılarım? bir, üç, beş, yedi ve dokuz benim tek sayılarımda. Evet. sıfır, iki, dört, altı ve sekiz ise benim çift sayılarımda değil mi? E, o zaman ben başlayalım. Hatta şöyle de yazalım. Tek, çift. Evet, şimdi sayımızı yazalım. Ne yapacağım ben? Birler basamağıma en büyük tek sayım, yüz binler basamağıma en büyük tek sayımı yazacağım. Neydi buradaki benim en büyük, bana verilen en büyük tek sayı? yedi. Daha sonrasında en büyük yine diğer tek sayım beş ve bir. Ne oldu? yedi yüz elli bir bin oldu değil mi? E, en büyüğü yazacağım için ben hala sol taraftan en büyükleri yazarak devam ediyorum. Ama artık çiftleri yazmaya başlıyorum. sekiz, altı ve dört değil mi? E, o zaman benim ne oldu? Yazabileceğim en büyük sayım yedi yüz elli bir bin sekiz yüz altmış dört oldu. E, küçük, en küçük sayımıza bakalım. En küçük sayımı yazarken ne yapacağım ben? En soldan ne yapıyorum? En küçük sayımı yazarak başlıyorum değil mi? En büyük basamağım olan yüz binler basamağına ben neyi yazıyorum? En küçük tek sayımı yazıyorum. Bu ne? bir olacak. Daha sonrasında beş olacak. Ve yedi olacak. Ne yaptım? Büyükten küçüğe sıralamıştım az önce. Şimdi ise en küçüğünü istediği için benden küçükten büyüğe doğru sıralayacağım. Evet. Birler bölümünde benim çift sayılarım vardı. Neydi? En küçük burada bulunan dört var. Daha sonrasında altı geliyor ve sekiz geliyor. Bu sayım ne oldu? yüz elli yedi bin dört yüz altmış sekiz oldu. Evet. Şimdi şıklara bakalım. Benim en büyük sayıyı ararken ne yapmam gerekiyor? yedi yüz elli bir bin sekiz yüz altmış dördü bulmam gerekiyor. Hadi bakalım bulalım.
yedi yüz elli bir bin dedim. E bakalım burada beş yüz on yedi bin var. Bu olamaz. yedi yüz on beş bin var. Bu da olamaz. Evet, yedi yüz elli bir bin altı yüz seksen dört. Ama ben ne yazmışım buraya? sekiz yüz altmış dört demek ki bu da değil. Evet, burası doğru. En küçüğüne bakıyorum. yüz elli yedi bin dört yüz altmış sekiz. Bu da doğru. Demek ki cevabım D olacakmış. Neydi? En büyük ve en küçük sayıyı sormuştu. Biz tek sayılarımızı ve çift sayılarımızı yazarak ne yaptık? Sayımızı oluşturduk ve doğru cevabı bulduk. Hadi diğer sorumuza geçtik. Evet, ne diyor bize? Yukarıda bölüklere verilen sayıların doğru yazılışları hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor, değil mi? E hadi o zaman önce biz ne yapalım? Binler bölüğü benim neydi? Sağ tarafta değil, sol tarafta yer alıyor değil mi? Binler bölüğü. Evet, sağ tarafımda ne vardı? Sağdan başladığım zaman ise birler bölüğü vardı değil mi? E hadi o zaman ben ne yapıyorum? Sayılarımı oluşturmaya başlıyorum. Birinci sayımı yazalım. Neymiş benim birinci sayım? Binler bölüğünde dört yüz on beş varmış. Evet. Birler bölüğünde sekiz yüz altmış iki varmış. Evet. Ben ikinci sayıma geçiyorum. İkinci sayım. Şöyle bir, iki, üç diye yazalım. Evet. İkinci sayım neymiş benim? beş yüz kırk yedi varmış binler bölüğünde. Yazıyorum. beş yüz kırk yedi. Evet. Birler bölüğünde ise kaç varmış? dört yüz altmış beş varmış. Evet. Üçüncü sayıma geçtim. Binler bölüğü iki yüz elli yedi olan diyor. Evet. iki yüz elli yedi olan ve birler bölüğü ise beş yüz doksan üç olan sayı. beş yüz doksan üç. Evet. Dördüncü sayıma geldim. Binler bölüğü iki yüz on altı. Evet. Birler bölüğü ise dört yüz yirmi bir olan sayı. Evet, bakıyorum. Birinci sayım dört yüz on beş bin sekiz yüz altmış iki oldu. İkinci sayım beş yüz kırk yedi bin dört yüz altmış beş oldu. Üçüncü sayım iki yüz elli yedi bin beş yüz doksan üç oldu. Ve dördüncü yani son sayım ise iki yüz on altı bin dört yüz yirmi bir oldu. Hadi bunları şıklarda arayalım birlikte. Bakalım dört yüz on beş bin sekiz yüz altmış iki ile başlıyorum.
Evet, birincide dört bin ne yaptım ben? dört yüz on beş bin arayacaktım. Demek ki bu değilmiş. Evet, diğerine bakıyorum. dört yüz on beş bin sekiz yüz altmış iki. Evet, doğru. Evet, bunların üçü de birinci sayım doğru. İkinci sayıma bakıyorum. beş yüz kırk yedi bin dört yüz altmış beş. Evet, bakıyorum beş yüz kırk yedi bin dört yüz altmış beş burası doğru. E, burada yanlış. dört yüz altmış beş bin beş yüz kırk yedi. Demek ki bu da yanlış olacak. Evet. Bakıyorum bu da doğru. beş yüz kırk yedi bin dört yüz altmış beş. Üçüncü sayılarıma geliyorum. iki yüz elli yedi bin beş yüz doksan üç demiş değil mi? Evet, bakalım. iki yüz elli yedi bin beş yüz doksan üç. Burada doğru yazmışım. Evet, iki yüz elli yedi bin beş yüz doksan üç. Burada da doğru yazmışım. O zaman dördüncü sayılarıma bakıyorum. Hangisi doğru acaba? iki yüz on altı bin dört yüz yirmi bir. Evet, bakıyorum. dört yüz yirmi bir bin iki yüz on altı. Demek ki bu yanlış. Bakıyorum. Burada iki yüz on altı bin dört yüz yirmi bir. Evet, ne oldu benim? Doğru cevabım D seçeneğim oldu değil mi? Evet, ne yaptım ben burada da? Bana binler ve birler bölüğünü vermişti. Ben doğru sayıların hangi sayımın hangi şekilde yazıldığını bularak ne yaptım? Doğru şekilde yazılan şıkkı bulmuş oldum. Bugünlük bu kadardı. Hoşça kalın.